Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Daha önce arkadaşlar dün arkadaşlar evvel gün mü? Zaten video atmışım arkadaşlar. Onlara da bakmayı unutmayın. Şimdi kısalım biraz. Evet, girelim. Arkadaşlar kafa topuna VS'ye gelmek isteyenlere bekleriz arkadaşlar. Bir dakika, klan, bir dakika arkadaşlar. Göstereyim arkadaşlar klanımı. Şunları evet, liginde 6. Pardon arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar takımımda kan arkadaşlar kan kak L L an diye klanımız var arkadaşlar. Gelebilirsiniz yani arkadaşlar. Gelenleri arkadaşlar mesela ikinci sırada var ya arkadaşlar. O Narin diye birisi. Onu arkadaşlar yerde kaptan yapıyoruz arkadaşlar. Gelenler arkadaşlar direkt yerde kaptan yapıyoruz yani. Gelenler direkt yardımcı kaptan oluyor. Yani beklerim arkadaşlar. Kan, kak, L, L, an. Bir dakika bir şey bakacağım. Evet, tamam. Evet arkadaşlar oyuna başlayalım bence. Kafa topu arkadaşlar stres şey atmak için böyle güzel, böyle zaman nasıl geçtiğini bilmiyorum böyle. Çok güzel bir oyun. Kafa topu. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Sıralamayı
Rakibimiz bayağı sağlam çıktı arkadaşlar.
İki oyuncuya da başarılar. Havadan vurdu.
Arkadaşlar o gol yedik. İlk golü yedik tabi.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Biz attık.
Gol geldi.
Arkadaşlar onun karakteri şey oldu. Allah internet çekmiyor. Arkadaşlar onun karakteri şey olduğundan söyleyeyim arkadaşlar. Büyük olduğundan arkadaşlar her şeyi savunuyor. Arkadaşlar biraz kasma olabilir.
Bir kafa golü. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar.
Gol.
Böyle işte oyun arkadaşlar.
Bu kez kafayı
Evet arkadaşlar. Bu video kısa oldu arkadaşlar. Hemen tanıtım yaptım arkadaşlar. Klanıma gelmek isteyenler için de. Başka videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olun ve beğeni atın.